Şıhlar'daki camimiz restore ediliyor. Gördüğünüz gibi tamamen dış cephesi soyulmuş. Ne yapıyor bu çocuklar ya? Oyun mu oynuyorlar?
Enes kırmak zorundayım. Kırıyorum.
Orası da arka tarafı. Türbenin olduğu yer. Biraz daha yakına geçeyim.
Kırıyorum. Dur dur. Kırıyorum. Çekil çekil çekil.
Bir yıl sonra tamamlanacağı söyleniyor. İnşallah düzgün bir şey olur. Bölgemize bir tarihi eser kazandırılmış olur. Öyle biraz daha yakınına gideyim. İçeri girebilirsem içinden görüntü alayım. Burası eklenti kısmı. Minare söküldü. Evet, tarihi doku meydana çıkıyor. Burası da caminin iç kısmı. Bismillah. Zemin tahtaları sökülmüş. Tamamen. Tavan duruyor. Herhalde onlar orijinal olarak öyle kalacak. Çünkü güzel gözüküyor. Ama zemini falan herhalde tamamen elden geçecek. Evet. Gördüğünüz gibi caminin mevcut hali böyle. İnşallah tamamlandığında da güzel bir videosunu çeker, sizlerle paylaşırım. Yan tarafı nasıl? Buraya da sanıyorum büyük çakıl örecekler herhalde. Malum buradan bir tarihinde çok güçlü sel gelmişti. Onun önlemini alacaklar.